Bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma ve Yaşatma Günü. Şimdi sizleri Ankara'da çok özel bir merkeze götüreceğiz. Bu merkezde kültür mirası olan meşhur Ankara kedileri hem korunuyor hem de neslinin devamı için çoğaltılıyor.
Onlar sessiz, masum ve savunmasız. Bazen bize en iyi dostlarımızdan bile daha yakınlar.
Bazı insanları görüyorum zarar verdiklerini. Çok içim gidiyor. Çünkü hayvanı sevmeyen insanı sevmiyordur diye düşünüyorum ben.
4 Ekim Hayvanları Koruma ve Yaşatma Günü. Dünyada bizden başka varlıkların da yaşadığını hatırlatan bir gün.
Yani bunlar sessiz dilenci gibi. Yani bir şey ister ama açık olarak söylemez bize. Biz de onu bir şekilde yardım etmemiz lazım.
Bu anlamlı günde Pursaklar Belediyesi'nin Ankara Kedisini Koruma ve Tanıtım Merkezi dikkat çekiyor. 2000 metrekare alan üzerine inşa edilen merkez, nesli tükenmekte olan Ankara kedilerine ev sahipliği yapıyor.
Tarım Bakanlığı'ndan onaylı mikroçip uygulamasıyla birlikte soy takiplerini yaparak üretimlerinin de çoğalmalarını da sağlıyoruz.
Merkezde Ankara kedileri korunup çoğaltılıyor. İki ayrı kedi evinin yanı sıra doğumhane ve ameliyathane gibi özel bakım noktaları var.
Bu güzel dostlarımızla sizleri kedi evimizde bekliyoruz.
Mahallemizde kedilerimiz var. Kedilerimizi devamlı yavrularını dahi takip ederiz. Ona özel mama götürürüz.
Ankara kedisi renkli gözleri, uzun geniş kulakları, beyaz ve uzun tüyleriyle diğer cinslerinden ayrılıyor. Merkezde 50'si yetişkin, 20'si yavru, 70 kedi barınıyor.
Oyun kedisidir, eğlencelidir. Çocuklarımız onlarla çok mutlu olurlar.
Yağmur, kedileri seviyor musun?
Seviyorum.
Var mı evde kedin?
Yok.
Buraya kedi sevmeye geldin.
Evet.
Nasıl bu kedi?
Güzel bir kedi.
Çocuklarımıza da bu sevgiyi aşılayabilmek için buraya geldik. Bugün hayvanları görüp gezip ondan sonra da tekrar günümüze devam edeceğiz.
Merkezde sokak kedileri için de ayrı bir alan bulunuyor. Aşı ve bakımları yapılan sokak kedileri vatandaşlar tarafından sahiplenebiliyor.
Bir yaşımdan beri evde bir sürü hayvanımız oldu. Kedimizdi, köpeğimizdi, kuşumuzdu. Hayvanları çok seviyorum.
Geldik, buradaki kedilerden beğendiğimiz bir tanesini belediyemizden ücretsiz aldık. Ve çok da severek evimizde besliyoruz.